Selamlar.
Misin?
Merhabalar.
Sen Mordekay mısın?
Evet, Mordekay'ım.
Ya yalanını. Ciddi misin Allah'ını seversen bak videona bakarım.
<laughs> Tamam, benim. Sakin ol.
Selamünaleyküm.
Ciddi misin Allah'ını seversen?
<laughs> Lan benim, sakin ol.
Mordekay kim lan?
Lan sakin ol.
Lan.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına çok güzel bir içerikle çıktım. Aklıma şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Rastgele takımlara girip onlara sorular soracağım. Benim kanalımla ilgili ya da benimle ilgili. Eğer doğru cevabı verirlerse istediği bir kostümü atacağım arkadaşlar onlara. Herkese, yani her kişiye tek bir soru soracağım. 5 saniyeleri olacak. 5 saniye içinde doğru cevabı verirlerse atacağım kostümü. Veremezlerse artık lobi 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 gezeceğiz arkadaşlar. Böyle gittiği yere kadar hemen şöyle hızlı bir şekilde girelim. Bu arada daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca yorum olarak görüşlerinizi bildirirseniz mükemmel olur. Şimdi hemen geçelim şöyle takım alım yerine. Sıralı 3-5 diyor, bir dakika. Umarım sesleri açıktır. Lan bu oda dolu diyor. Bir dakika arkadaşlar, oda bulamıyoruz. Ben yine oda bulamamaya başladım. Yandık. Biz akşama kadar bekleriz herhalde burada. Alanya 07. Ulan burası dolu. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Kostümü hemen anında gönderemiyorum. Çünkü arkadaşlık süresi var sanırım 7 günlük. Yanlış bilmiyorsam. 7 günün ardından o bana istek atacak. Ben onu zaten ya eklerim ya da daha sonraki videolarda eklerim o gönderdiğim şeyleri. Yalancı durumuna düşmemek için şuraya bir girelim bakalım. Ha, hepsinin sesleri açık. Selamlar.
Selam.
Geliyor mu ses?
Geliyor geliyor.
Şimdi ben kostüm dağıtmaya geldim buraya. Oyun mu oynayacaktınız?
Abi oyun oynayacağız da sen oynayacaksan oynarız yani.
Ben oyun oynamayacağım ama kostüm dağıtmaya geldim.
Başlarız.
Soru soracağım herkese birer tane. Bilen kişiye kostüm vereceğim.
Tamam.
Okey midir?
Tamam.
Beni tanıyan var mı öncelikle?
Okey.
Beni çok iyi tanıyan var mı? Ya da izleyen az çok da olsa.
Abi senin ismini duydum ama yani videolarına bakmadım, bakarım.
İlk önce onlar başlardık, daha güzel olur. Ben bir dakika bir şu sorulara bir bakmam lazım. Tekrardan bir getireyim de. Ha. Okey, kimden başlayalım?
Tamam.
Frozen, senden başlayalım mı?
Peki.
YouTube'daki şu anki güncel abone sayım.
10K var mıdır?
5 saniyem var.
10K?
Hayır, yanlış. 14 binde. <laughs> Caner, senle devam edelim.
Ya ama yaklaşmıştım.
Ya yaklaşmışsın. Yani bir 13.000 falan deseydim belki kabul ederdim de 10'la 14'ten <laughs> fark var biraz.
Neyse peki sağlık olsun.
Caner, senle devam edelim.
Ne diyelim.
Hangi sezonu global bir fan olarak bitirdim?
Hangi sezonu global bir fanı olarak bitirdin?
Aynen öyle.
Geçtiğimiz sezon mu?
Hayır, bilemedin. S3 seninle devam edelim. Z galiba ismin. Aynı soru senin için de geçerli. Hangi sezonu global bir fanı olarak bitirdim?
10. sezon.
Ya hayır, yanlış. S4 seninle devam edelim.
Yapma be.
Lan bak birinize kostüm vermek istiyorum. Doğru bilin şunu.
Yok yok.
Boş yer verme canı sağ olsun.
Ben nasıl bileceğim ki?
Yok ya.
<laughs> Hangi
Ya
Oyun kostümü oynam.
sezonu? Hangi sezonu global bir olarak bitirdim?
salla salla gitsin.
Son kişiye soruyorum. Lan bak vallahi bilin şunu da vereyim gideyim birinize.
Hangi sezondayız ki biz şu an? Biz şu an hangi sezondayız ki?
Vallahi şu an sezon 20'deyiz.
Oo, sen çok zor soru soruyorsun ama. 20 tane sezon içinden nasıl bileceksin?
Ama kanka doğru söylüyorsun zaten, yok bilemedin.
9 mu? 9 mu?
Zaten saniye de geçmişti arkadaşlar.
Kesin 15'tir.
Yok, sezon 14'te global bir olarak bitirdim.
14 diyecektim vallahi diyecektim.
Yine de <laughs> keşke deseydin ya.
Yaklaşmış.
Keşke deseydin.
<laughs>
9 dedim 9. 10 dedi ya, dedim 9 diyeyim.
Yine yanılttılar sizi. Arkadaşlar katıldığınız için teşekkürler. Umarım belki bir daha denk geliriz. Vermek isterdim birinize kostüm ama valla
İnşallah.
Sen çok zor sordun ama.
olmadı.
Neyse, sağlık
Yani aslında zor
Çok zor sordun.
olsun.
değil de yani beni bilenler işte bunları çok kolay bilebilir aslında da beni tanıyanlar. Tanımadığınız için zorlandınız.
Ya ben fazla izlemiyorum da sen fazla izlemiyorum seni ya. Öyle arada bir giriyorum bakıyorum öyle.
Yani olsun eyvallah,
Anca
Ben ismini duyduğunu biliyorum, bir tek ismini duydum
canın sağ olsun.
ya
sadece.
Ben hiç duymadım.
şimdi ben de biliyorum da.
Tanımıyorum seni. Şaka yapıyorsun sandım ben.
Yani olduğu kadar. <laughs> Yok şaka yapmıyorum ya.
Şaka yap.
Şaka değil. <laughs> Hatta bu içerik yeni içerik. Bu ilk videom olacaktı da bilemediniz. Artık bir dahaki sefere belki denk gelirsek. Görüşmek üzere, kendinize çok çok iyi bakın. İyi oyunlar herkese.
Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Dikkat et. Popüler davran sen de.
Arkadaşlar kimseye veremedik. Kimse bilemiyor ya. <laughs> Ben şöyle hemen tekrar bir yeni odaya gireyim. Dur şuraya bir girelim bakalım. Umarım bilirler. Selamlar. Ses var mı? Ses var mı? Kimsenin sesi yok lan. Alo. Ses yok sanırım. Arkadaşlar sesleri yoktu o yüzden adamsın <laughs> severek istiyorsun. Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar sesleri yoktu o yüzden odadan çıktım. Seslerin olması gerekiyor. Klasik artist amca. Bu da bir kişi ya. <clears throat> Arkadaşlar şöyle yenilemeye devam edeceğim. Şövalye de bir kişi. Yani bir böyle 2-3 kişilik bir ekip falan bulabilsem güzel olur az önceki gibi de. Aslında çok da zor sormadım ya. Beni tanıyanlar falan bilir de çok rahat. Aha, my name is Van Van. Bunlar beni izlemiştir ya da bizi biliyorlardır az çok.
Ciddi misin?
Selamlar. Merhabalar.
Sen Mordekay mısın?
Evet Mordekay'ım.
Ya yalanını. Ciddi misin Allah'ını seversen bak videona bakarım.
<laughs> Tamam benim benim. Sakin ol.
Selamünaleyküm.
Ciddi misin Allah'ını seversen?
<laughs> Lan benim sakin ol.
Mordekay kim lan?
Lan sakin ol.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Kardeşim bir dakika sakin ol. <laughs> Bir dakika başlatma başlatma hayır baş.
Oo, seni.
Arkadaşlar bir dakika başlatmayın ilk önce. Oyun oynamaya
Tamam niye?
Neden ki abicim?
Bir saniye kardeşim.
Oyun oynamaya gelmedim. Oyun oynamaya gelmedim çıkmayacağım merak etmeyin. Kostüm dağıtmaya geldim. Size birkaç tane sorularım var.
Bana abi ben alırım.
Doğru bilirseniz kostüm atacağım.
Bizim benim hesap fakir.
Aga bir şey diyeceğim.
Abi Allah razı olsun.
Bir şey diyeceğim.
Evet de.
Pardon.
Abi bula bula beni nasıl buldun ya?
Kanka bir saniye sonra.
Çok mutluyum.
Kanka kendinle ilgili soru soracaksan kanka seni hiç tanımıyorum birader.
Kanka benimle ilgili kanalla ilgili sorular soracağım ya maalesef.
Aga ben Mokri diyorum ya.
Tamam. Sıra bir senden başlıyoruz.
Selam.
Hazır mısın? Lan çocuk nereye gitti?
Efendim abicim.
Kardeşim seninle başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. YouTube'da şu anki güncel abone sayım.
Bilmiyorum ki.
5 saniyen var çabuk ol.
Bilmiyorum ama ben seni iyi izliyorum.
Salla bir sayı çabuk salla.
30 bin.
Yok oğlum ya keşke 30. Arkadaşlar bu arada abone olmayanlar varsa abone olsun. Çabucak <laughs> 30 bin olalım ama 30 bin değil. S2 senle devam edelim Gassal.
Zaten abi ben sana
Aynı soru senin için de geçerli.
Ama ben de seni tanımıyorum.
YouTube'daki vallahi bir sayı sallayın. Buraya bir kostüm vermek isterim açıkçası bu lobide.
24 bin.
Yok hayır bilemedin. S3 senle devam edelim.
Yok hayır. S3 sen devam edelim.
Buyur abi.
YouTube'daki şu anki güncel abone sayım.
Güncel abone sayın 14 mü kanka?
Kanka internetten mi baktın?
Yok.
Harbi mi?
Hepsinin aynısı oluyordu.
Harbi kanka bir şey diyeceğim. 10, 12 dedi ben de 2 2 attırarak gittim ne yapayım?
Doğru bu arada. 14.100 abonem var şu anda. Küsuratı saymıyorum. Direkt 14.000 olduğun için.
Tabii yüzü söylemedi.
Efendim?
Yüz sayısını söylemedi.
Hayır zaten direkt rakamı bilemez. Öyle bir şey olamaz ya.
Küsuratı değil küsuratı.
Yani doğru abi bu hile kullandı bence.
Küsuratı bilemez zaten. Yok küsuratı bilemez zaten.
Önce bize sorduğun için.
Ben 1000 olarak hesaplamıştım o yüzden. Tamam senin kostümünü atacağım. Sana davet gönderdim. Muhtemelen 7 gün arkadaş kalmamız gerekiyor. Sanırım yanlış bilmiyorsam. Hatta şu an isteyebiliyor musun?
Tamam aga.
Şu an gönderebiliyorsa gönderirim.
Hiç bilmiyorum aga ben nasıl kostüm davet yani açacağım.
Kanka markete giriyorsun kostümlere. İstediğin bir kostümün üstüne gel 269'luk olursa güzel olur. Çünkü bir sürü kostüm vereceğim.
269'luk mu?
Aynen oradan bir iste de bakayım. Atılıyorsa atayım. Yoksa 7 gün arkadaş kalıp ondan sonra göndereceğim.
Abi lütfen videoyu at YouTube'a.
Atacağım videoyu.
İnanmazlar yoksa bana.
<laughs> Yok yok inanırlar. Sakin ol atacağım.
Kanka ID'ni vermen gerekiyor buna.
ID'mi mi vermem gerekiyormuş? Vereyim hemen. 680.
Bir saniye. 680
Evet, 279
279
691.
691.
Evet. İsteniyor mu şu anda?
Yok.
Yok, istenmiyor. Evet, 7 gün arkadaş kalmamız lazımmış demek ki. Şimdi S5 sana farklı bir soru soracağım. Zaten bunun cevabını öğrendiler. Hangi sezonda global bir fan olarak bitirdim?
13.
Yok, bilemedin. 14'tü. Ulan profile girip de baksaydım bari.
Hayır ya.
Gerçi dur bakayım, profilde var mı lan, resimde görünüyor mu hiç?
Aga bir şey diyeceğim.
Bakmadım ya.
İki tane soru bilince iki tane mi kostüm alıyorsun?
Hayır, herkese birer tane soru soracaktım. Bilen kişiye kostümü atacaktım.
Anladım.
Tek sen bildin. Bu lobide kostüm verdiğim için mutluyum.
Ama
Az önceki bir lobide var ya, kimse, herkes öyle bir sallıyor ki görmeniz lazım. Valla <laughs> veremedik orada.
ama yaklaşmadım.
Ama yaklaştınız yine diğerlerine göre daha çok. İyi salladınız.
Aga ben de Gassal 12 dedi diye ben de üstüne 2 koydum.
Abi tamam kostüm gönderme seni.
Kanka ama
Ben öyle.
Bana senden bir şey isteyebilir miyim?
12.000 çok fark var. 2000, evet, isteyebilirsin.
Aslında ben de yaklaşmışım.
Ben dünya sıralamasına girdim Hanabi ile. Bana bir Hanabi'nin kostümünü gönderir misin ya?
Hanabi'nin kostümünü mü?
Evet.
Hangisisin sen?
S5.
Tamam lan, sana da göndereceğim. Bana isteğini atarsın.
Abi o zaman bana da isim değiştirme kartı gönder ya.
Okey mi? Lan tamam, sana da göndereyim lan.
Yazım hatası olsun.
Seni de ekledim. Tamam, sana da göndereceğim. Söz.
Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tamamdır.
İsim değiştirme kartı ya. Kufra'ya özendim gittim yaptım.
Tamam. Şeye mi? Ekrem'e mi özendin? <laughs> Tamamdır kardeşim. Başka bir isteğiniz yoksa ben kaçabilir miyim artık?
<laughs> Canın sağ olsun.
Aga bir şey soracağım.
Tamam.
Evet.
Arkadaş değiliz.
Bu senin yan hesabın mı?
Efendim.
Gönderdim.
Bu benim ya, ben normal diğer hesabımı, kendi hesabımı sattım. Bu benim yeni açtığım hesabım. Tek hesabım bu.
Anladım.
Başka bir hesabım da yok zaten.
Ha, şu an bunu mu kasıyorsun aga?
Bana bir arkadaş isteği gönderin.
Şu anda bunu kasıyorum değil de yani bundan videolarımı çekiyorum. Bundan devam ediyorum YouTube'a.
Aga ben seni takip alayım o zaman ya.
Ben de seni takip almak isterim.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben takip ettim.
De
Abi sadece bir isim değiştirme kartı.
Tamam, atacağım kardeşim. 7 gün sonra ama gönderiliyor. O yüzden şu anda gönderemiyorum maalesef.
Teşekkür ederim. Anladım.
Görüşmek üzere.
ya Hanabi'nin bir tane kostümünü istiyorum.
Tamam, atacağım atacağım, söz.
Allah razı olsun.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Allah'a emanet.
İyi oyunlar herkese.
Görüşürüz.
Eyvallah aga.
Sen de sağ ol.
Eyvallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen de abicim.
Hadi bay bay. Arkadaşlar çocuk öyle bir heyecanlandı ki odaya ilk girdiğimde. <laughs> Lan ne diyeceğimi bilemedim. Çocuk bağırdı, çıldırdı. Neyse arkadaşlar <laughs> devam edelim. Ulan çok güzelmiş lan bu seri. Ben var ya bunu sürekli yapacağım. Hemen takım alım yerine girelim. Şuradan farklı kişileri inşallah bulabiliriz. Bir kişi yazıyor. Tekrardan yine böyle 3-4 kişilik bir bulabilirsek mükemmel olur.
İlker 17-17'de vardı. Bu abimiz bayağı büyük birine benziyor. Bu muhtemelen beni tanımıyordur. O yüzden soruları bilemeyebilir. İstek atmayalım lütfen. Takım alım yerine geleyim tekrardan. Farklı takımlar bulmamız lazım arkadaşlar çünkü. Yani bugün bol bol kostüm vermek istiyorum da aslında bilemiyorlar. Yenilemeye devam ediyorum. Umarım hızlı bir şekilde bir oda daha bulabiliriz. Şu Witcher'ın odasına mı girsem? O da tek kişi arkadaşlar. Tek kişiye de sormak istemiyorum aslında. Zaten süresi dolmuş da gerçi. <clears throat> Yenilemeye devam edeceğim. Umarım hızlı bir şekilde bulabiliriz. Gerçekten bu içerik benim aşırı hoşuma gitti. Yani hani diyordunuz ya sürekli abi tepkilerini çek, tepkilerini çek. Alın size tepki işte. Gördünüz tepkileri. <laughs> Yani genel olarak böyle oluyor. Bu arada aşırı sevdim. Arkadaşlar bu arada 7 gün arkadaş kalmamız gerektiği için şu anda kostümleri gönderemiyorum. Ama kostümleri gönderdiğim zaman bu videoyu ekleyeceğim. Yani eklerim muhtemelen. O yüzden zaten sıkıntı etmeyin, göndereceğim. Takım alım yerine girelim tekrardan. Burası yenilenmiş mi? Şu anda hafta sonu olduğu için çok fazla da oyunda kişi yok sanırım ya. Aslında daha fazla kişi olması lazım. Yasak da var. Bu millet nerede lan? Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Mükemmel ya, mükemmel. Devam edelim. Süresi doldu diyor. Tümüne girsek kostüm isteyen var mı yazsam? <laughs> Kostüm isteyen yazayım dur. Muhtemelen fake olduğumu sanıp şey yapmazlar da. Arkadaşlar normalde bir soruya yani doğru cevabı verenlere kostüm verecektim de içimden geldi, gerçekten vermek istedim. Yani çünkü diğer lobide verememiştim kostüm kimseye. Yaklaşık şu anda 4 tane kostüm vereceğiz sanırım. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız zaten başka da takım bulamıyoruz şu anda, kimse yok. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.